Herkese merhabalar. Fulya ben. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor ve bana adımı olacak mı ya da nasıl bir adım atacak? Güncel durumlarına bakacağız şimdi. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili güncel düşüncelerine ne düşünüyormuş bakalım. Bakalım size kafasında neler söylüyor, neler saklıyor, neleri size söylemiyor. Gerçek düşüncelerinle bir kere ona bakalım. Şimdi aklınızdaki kişinin öncelikle şunu söyleyeceğim ben size. Hayatında, geçmişinde sizden önce ya da sizinle birlikteyken tam olarak bilemiyorum. Siz hani dedim ya kendinize uygun olan alırsınız. Bu kolektif açılım, bireysel açılım olmadığı için tabii ki birçok versiyon ortaya çıkıyor. Geçmişinde, hayatında birlikte olduğu bir kadın söz konusu. Çünkü burada iki tane kadın var kafasında. Ama siz busunuz, o bu. Ama bu kadınla zaten arasındaki ilişkiyi bitirmediği için belki de siz ayrıldınız. Belki de hayatında bu insan olduğu için siz bu insanla yollarınızı ayırdınız ya da görüşmeme kararı almış olabilirsiniz. Ya da diyorum ya, çok versiyonu var. Belki annesiydi bu insan, sizinle ilişkide olmasını istemedi, ayrılmanızı istedi atıyorum. Ayrılmanız için elinden gelen her şeyi yaptı belki. Karmik partneriydi. Yani güçlü bir kadın aday varmış. Güçlü bir kadın varmış kafasında. Yani bu kadınla ilgili sorunları nasıl aşamadığınız için ayrılmış olma ihtimaliniz var. Aklınızdaki kişiyle hayatınızda şu anda benim hissettiğim hayatınızda değil. Ayrısınız şu anda. Aranızda bir şey yok yani. Görüşmüyorsunuz. Çok minimal seviyede. Çünkü adamın eli kolu bağlı, ne yapacağını bilmez durumda. Şu anda sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyor zaten sizinle de. Hani kendisini toparlamış, kendisini artık iyi hissediyor. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor. Ve burada şey durumu da söz konusu. Yani sizi gerçekten çok şey buluyor bir kere. Hissiyatında, gerçek düşüncesini şöyle söyleyeyim. Sizi çok böyle duygusal, çok naif, ondan sonra çok anaç buluyor. Belki de diyor ki tam işte evleneceğim insan, çocuklarımın annesi olabilecek karaktere sahip birisi. Sezgileri çok kuvvetli, alma verme dengesi çok yerinde. Yani Anaç bir karakter çünkü Kupa Kraliçesi. Çok iyi bir anne, romantik, duygusal. Genellikle bu Kupa Kraliçesi zaten su grubunu temsil eder. Değnek Kraliçesi ateş grubunu temsil eder. Yani adam iki ateş arasında kalmış desek yalan olmaz. İki ateş arasında kalmış ama diyorum ya, sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyor. Yani kafasında esas konu şu anda kendisinin ne yapacağını tam olarak belli değil. Sıfırdan başlangıç yapmak istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Size karşı gerçekten hani size bir adım atmak istiyor. Sizinle bir görüşmek istiyor, konuşmak istiyor. Ama bunu nasıl yapacağını şu an için bilemiyor. Bakalım şimdi bu güncel duygu düşünceleriyle şimdi duyguları nasıl? Ne hissediyor size karşı? Güncel duygularında ne var? Çünkü sizden bakalım güncel duyguları neymiş? Evet, güzel görünüyor hepsi. Bakalım ne hissediyorsun? Sevgili Eril. Laro. Evet. Evet. Wow. Valla sizden aldığı ne varsa geri vermek istiyor. Biraz daha sabır ya diyor. Yani zamanında size yapmış olduğu ne varsa dengeyi sağlamak istiyor. Of, adaletin arkasında yin yang var yani. Çünkü siz bu adamı terk etmişsiniz, gitmişsiniz zaten. Aman demişsiniz, seninle mi uğraşacağım? Hani ne daha karar vereceğini, daha nerede nasıl olacağı belli değil. Ne yapacağım belli değil. Hani ben seninle mi uğraşacağım demişsiniz bu ilişkide ve terk etmişsiniz aklınızdaki kişiyi. Dedim ya, iki ateş arasında kalmış olabilirsiniz. Yani iki seçenekten biri haline getirmiş olabilir. Evli olabilir. Üçüncü kişi olabilirsiniz siz bu insanın hayatında. Belki bunu bilmiyordunuz ya da sonradan öğrendiniz ya da bilerek bu ilişkiye başladınız. Dedim ya, annesi olabilir. Yani hep ilişkide hep bir kadın faktörü söz konusu ama Hayatında dedim ya, yani Kupa Kralı, zaten siz Kupa Kraliçesi çıkmışsınız, o da Kupa Kralı çıktı. Kupa Kralı en duygusal, en duygulara hakim, en romantik krallardan bir tanesidir. Yalnız Kupa Kralı'nın şöyle bir tarafı vardır. Elde tutması çok zordur Kupa Kralı'nın. Çünkü Kupa Kralı'nın duyguları çok değişkendir. Yani bir anda size aşkım, canım, bebeğim yaparken bir anda ortadan kaybolabilir. O yüzden değişken olduğu için bu insan belki de siz tam olarak size karşı ne hissettiğini anlamamış olma ihtimaliniz söz konusu. Hani o sebepten dolayı ama diyor ki senden aldığım ne varsa, seni ne kadar üzdüğümü biliyorum. Seni ne kadar zor durumda bıraktığımı, sana ne kadar haksızlık yaptığımı, ne kadar dengesiz olduğumu biliyorum. Ve senden bir şans daha istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Sizden bir şans daha istiyor yani. Gerçek hisleri bu yönde. Sizinle kesinlikle ve kesinlikle tekrar bir araya gelmek istiyor. Yani ve bir ve bu şekilde şey de olabilir bu arada. Aklınızdaki kişi sizden uzakta da olma ihtimali var. Bazılarınız için belki sizden uzakta. Ama aranızda kesinlikle bir bağlantı var. Yani belki de bu sizin ruh eşiniz, ikiz aleviniz olabilir aklınızdaki kişi sizin. Birçok bunu hissettiriyor bana. Hani aranızda ne kadar mesafe olursa olsun birbirinizin enerjisini hissedebiliyorsunuz siz. O da sizinkini hissedebiliyor. Ve dedim ya, o adaleti sağlamak için, kendi içindeki yapmış olduğu haksızlığı sağlayabilmek için size geri dönüş sağlayacak. Burada zaten terk etmişsiniz. Burada diyorum ya, kendi içinizdeki o değeri, kendi içinizdeki o şeyi, öfkeyi, siniri, stresi atmış görünüyorsunuz zaten. Hani atıp affetme enerjisi taşıyorsunuz. Birçoklarınız muhtemelen zaten aklındaki kişinin kendisine geri dönmesini istiyor. Buna niyet ediyor. Çünkü kendinizi açıkçası çok da böyle mutlu hissetmiyorsunuz onsuz. O da sizsiz mutlu hissetmiyor. Yani size karşı dediğim gibi geri bir adımım olacak gibi duruyor. Bakalım şimdi kartlar ne söyleyecek? Yani buradaki kart şeyde versiyonda size hani kesinlikle bir adım atacakmış gibi siz kaybettiği için sizi üzülüyor gibi çıkıyor çünkü. Hani sizi kaybettiği için pişman olmuş çünkü.
Ve yapmış olduğu hatayı, haksızlığı da fark etmiş. Ayrı kaldığınız süre içerisinde bir iç hesaplaşma yapmış yani kısaca. Ve o iç hesaplaşmanın sonucunda da evet demiş ya, ben ne yaptım, ne kadar büyük haksızlık yaptım. Aslında onu beni ne kadar çok seviyormuş, ben onu ne kadar çok seviyormuşum. Bunu fark etmiş. <clears throat> Ve bakalım adımı ne olacak? Ne şekilde geri dönecek size? Hani ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam şarkısıyla geri dönme ihtimali yüksek. Bakacak olursak kartlara. <clears throat> Yani Kupa Kralı çok dedim ya iyidir, hoştur ama dengesizdir biraz. Yani nerede ne yapacağı belli olmaz. Hani bir anda böyle size dünyanın en sizi çok seviyormuş gibi görünürken bir anda ortadan kaybolabilir. Sonra bir anda dengenizi bozar yani biraz. Ama romantik midir? Romantiktir. İyi şeydir hani heyecanlıdır, romantiktir. Aşkı yaşamayı ve yaşatmayı çok iyi bilir. Ondan sonra o yüzden de bu tarz erkek insanlardan da vazgeçmek kolay olmuyor zaten. Heyecan verir yani. Biz kadınlar da heyecanı severiz. Bakalım adımına son olarak. Romantik bir bakın adım gelecek zaten burada. Zaten en başta vermişti. Ondan sonracığıma güç toplamaya çalışıyor zannederim. <laughs> Hani size nasıl döneceğine birazcık sizden korkuyor mu ne? <laughs> Evet. Belki sizden biraz korkuyor olabilir. Bu arada çok güzel çıktı. Yani evet size kesinlikle geri dönmek için bir adım olacak zaten. Bir evlenme teklif etme ihtimali yüksek. Kafasında çünkü size etrafına karşı hani herkese karşı artık hani sizi ne kadar çok sevdiğini, size ne kadar değer verdiğini herkese bunu açıklamak istiyor. Ve artık kararın kafasında siz varsınız yani başka hiçbir şey yok ve bu kararı da başka değiştirebilecek bir şey de yok. Hani tamamen kafası, kalbi, gönlü sizde. Size karşı siz bütün dikkatiniz, her şeyini size doğru yönlendirmiş vaziyette. Ve Biraz dedim ya, burada şey olabilir, hani ne yapacağını bilemez bir enerji şey var. Acemiliği var aslında. Ama gerçekleri, çünkü gerçek duygularını artık size söyleyecek, yani söylemeden artık duramayacağım diyor. Yeter diyor çünkü. Çünkü kendinizi burada bir bakın bir seçim yapmanızı istiyor. Kendinizi iyileştirmenizi, burada mutlu bir aile tablosu görüyorum ben. Tılsım olması, tılsımlar genellikle maddesel dünyadır. Ve maddesel dünyada hani bir erkek, bir kadın, işte köpekler, ev, çocuklar, hani böyle mutlu sonu temsil eder kesinlikle. Ondan sonra tılsım olmuşu. Size hani evlenme teklif edebilir. Sizinle evlenmek isteyebilir. Hani hayatım artık sizin olmanızı istiyor olabilir. Hani varlıklı, güzel, güzel bir hayatın başlangıcına sahip olabilirsiniz. Hani bu şekilde. İkiniz birlikte yükselebilirsiniz. Burada da hep var bakın. Yani hep şey, güzel şeyler söylüyor. Beşinci çakra boğaz çakrasıdır. Birinci çakra kök çakra. Ondan sonra baş melek Gabriel ve baş melek Mikail, baş melek Metatron. 3 tane güzel baş melek çıktı. 6. çakra 3. gözümüzü temsil eder. 1. çakra demek kök çakradır zaten. Kendinizi böyle gayet iyi hissettirecek. Artık bir dönemin diyorum ya sonuna, bir dönemin, yeni bir dönemin başlangıcı. Bu kader çarkı genellikle bize, görüyor musunuz, görmüyorsunuz. Kader çarkı genellikle bize bir dönem, şöyle yapayım. Bu seçim, bu çağların şifacısı. Şu seçim kartı böyle. Adam çıkıyor. Burada bu adam size gerçekleri söyleyeceğini söylüyor artık. Yani içinde sakladığı bütün her şeyi dışarı çıkacağını söylüyor. Kendi içinde gücü bulacağını, o içindeki güçle birlikte size bir adım, duygusal anlamda bir adım atacağını söylüyor. Tılsım Prensi işte burada şeydir, biraz böyle acemice yaklaşacağını, nasıl davranacağını tam olarak bilmediğini söylüyor. Ama onun da bir yolunu bulacaktır. Gerçekleri söylemek her zaman iyidir. Bir yalanı yaşatmaktansa. Ve dediğim ya, burada size hani bazılarınıza evlenme teklif edilebilir. Evlenme teklifi alabilirsiniz. Bir hayat kurmak isteyebilirsiniz. Birlikte bir yola çıkabilirsiniz. Eğer evliyseniz bu insanla ve aranız kötüyse, üçüncü şahıslar olur dedim ya, ailesi olabilir, fark etmez.
Tercih sizden yana olacak bu insanın ve sizinle birlikte büyüyüp gelişip dönüşmek isteyecek bu insan. Ve siz çünkü siz ona iyi geleceksiniz. O da size iyi gelecek. Bakın o kadar bağlantılı ki evlenmek isteğiyle karşınıza çıkacak zaten. Aziz evlenmek istediğimizde bir şeyleri tekrardan başlatmak istediğimizde kök salmak istediğimizde de karşımıza çıkar çünkü. Yani sabır da göstereceğini gösteriyor ilişki için. Geçmişte yapmış olduğu hataları telafi edeceğini söylüyor. Yes. Çünkü bir döngünün artık tamamlandığını söylüyor onun için de. Belki de geçmişte yaşamış olduğu şey onun bazı şeyleri fark etmesi için, belki de değişip dönüşebilmesi için bir fırsattı. Ondan sonra bu şekilde yani size olumlu geri dönüşleri olacak. Umarım gerçekten size hak ettiğiniz değeri verir. Böyle güzel çıktığı zaman çok seviniyorum. Bazen böyle olumsuz şeyler çıkıyor. O zaman moralim bozuluyor, üzülüyorum. Neden böyle çıktı diye. Ama bu çok güzel çıktı. Aklınızdaki kişi size gerçekten değer veriyor. Yapmış olduğu şeylerin hatanın da farkında. Ve telafisi için de size geri dönecek. Umarım hepiniz çok güzel zamanlar geçirirsiniz. Çok güzel günleriniz olur. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.